Kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Türkiye, Bulgaristan, Gürcistan, Polonya, Romanya ve Ukrayna'nın savunma bakanları video konferans toplantısında bir araya geldi. Bakan Akar, Ukrayna'da sivillerin emniyetli bir şekilde tahliye edilmesinin aciliyeti vurgulanmıştır, dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, bölgesel savunma ve güvenlik konularının ele alındığı toplantıya ilişkin görüşmede diplomatik bir çözümde yardımcı olmak üzere Ukrayna'da acilen ateşkese gidilmesinin önemi ve sivillerin emniyetli bir şekilde tahliye edilmesinin aciliyeti vurgulanmıştır, dedi. Bakan Akar, Bulgaristan Savunma Bakanı, Polonya Savunma Bakanı, Romanya Savunma Bakanı, Ukrayna Savunma Bakanı ve Gürcistan Savunma Bakanı'yla altılı video konferans toplantısı düzenledi. Bakan Akar, Türkiye'nin daveti ve koordinesiyle gerçekleştirilen toplantının ardından yaptığı açıklamada görüşmenin çok verimli geçtiğini belirtti. Bölgesel savunma ve güvenlik konuları hakkında görüş alışverişinde bulunduklarını dile getiren Akar, görüşmede diplomatik bir çözüme yardımcı olmak üzere Ukrayna'da acilen ateşkese gidilmesinin önemi ve sivillerin emniyetli bir şekilde tahliye edilmesinin aciliyeti vurgulanmıştır diye konuştu. Toplantıda ele alınan diğer konulara ilişkinde değerlendirmelerde bulunan Akar, görüşmede ayrıca mayınla mücadele dahil Karadeniz'de barış, sükunet ve istikrarın korunması için işbirliğinin önemi bir kez daha dile getirilmiştir. Son olarak ağırlaşan insani durum nedeniyle insani yardımlara aralıksız devam edilmesi ve bölgede krizin daha fazla tırmanmasının önlenmesi için alınması gereken tedbirler üzerinde durulmuştur ifadelerini kullandı. Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.